Evdeki sessizlik, aniden yankılanan bir telefon sesiyle bozuldu. Asuman gözlerini kısıp ekrana baktı, tanımadığı bir numaraydı. Tereddütle açtı. Karşıdan gelen ses, geçmişin tozlu raflarından bir sırrı ortaya çıkardı. Gözleri kocaman açıldı, kalbi hızla atmaya başladı. Elindeki telefonu düşürürken, Esma onu tuttu. Şaşkınlık ve korku aynı anda yüzlerinde belirdi. O sırada konağın dış kapısı çaldı. Süreyya hemen kapıya koştu. Karşısında uzun zamandır görülmeyen bir yüz vardı. Faruk da yetişti, gözlerine inanamıyordu. Konukları sadece geçmişin değil, geleceğin de ipuçlarını taşıyordu. Herkesin yüzünde aynı ifade, şaşkınlık ve merak. Mutfağa çekilen İpek, gözyaşlarını saklamak için sırtını döndü. Murat sessizce arkasından yaklaşıp omzuna dokundu. Bu küçük dokunuş bile her şeyi değiştirmeye yetti. Göz göze geldiklerinde, kelimelere gerek kalmadı. Aralarındaki bağ, tüm kırgınlıkları aşacak kadar güçlüydü. Garip ise köşesine çekilmiş, herkesin hareketlerini dikkatle izliyordu. Yaşananlar ona eski günleri hatırlattı. Derin bir iç çekti, yaşlı gözlerini silerken dudaklarından dökülen tek kelime geçmişin yankısıydı. Herkes bir şeylerin değişeceğini hissediyordu ama kimse tam olarak ne olacağını bilmiyordu. Bahçede oynayan çocukların kahkahası, bu yoğun atmosferin içinde bir nebze huzur verdi. Ama gökyüzündeki kara bulutlar yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Ve fırtına çoktan kapıya dayanmıştı.